Serimizin birinci bölümüne karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video, hadi videoya geçelim. Ve yanımda kardeşim Mete var. Mete hoş geldin.
Gitsene.
<laughs>
Havada Geronimo.
Ben de mi atladım?
Biha.
Dur. <laughs> Gençler serinin devamı için videoya bol bol like atmayı unutmayın.
Çok dedim ya.
Vurma cüce.
Like atın.
Tamam Mete bekle burada. Şimdi ben şu ağacı... Aa, direkt sapling çıktı. Hediyem. Sapling aşağı düştü. Yok.
Ne?
Yok buradaymış, iyi. Tamam şimdi ağacı kırarak başlıyoruz.
Senin.
Mete lütfen içime girme, tamam mı?
Ben.
Ağacı kırayım.
Ben doğdum ama.
Çıkar mısın? Tamam dur. Atlama aşağı. Yaprak da kırma.
İpran sevdiğim ağaç.
Başka şey. Tamam.
İprak. Ben
<laughs>
Kes sesini bebe.
<laughs> Cüceye bak ya.
Kes lan.
Adam ol. <laughs>
<laughs>
Burada Game Rule Keep Inventory True'yu açtım ben. Geber. Tamam. Şimdi burada ne yapacağım? Bir tane çubuk yapayım. Bunu yapmam lazım. Gençler vurma bana. Ki bununla e, yaprakları toplayacağım.
İprak.
Böyle.
Hadi Allah. <laughs> Ben bir daha yapmayacağım.
Video bitsin, seninle konuşmamız lazım.
Tamam yapmayacağım. Tamam. Bana da ondan yapar mısın?
Yaparım.
Yap.
Bekle. Önce adayı bir azıcık genişletelim de.
Götün. Ameno. Ameno. Ameno ne?
<laughs> Ne oldu?
Bu ne ya? Oha.
Ya en sevmediğim ağaç geldi. <coughs> Senin kafana tüküreyim.
Ben kıracağım.
Lan bir git.
Ben kıracağım. Ya ben kıracağım.
Biz bu ağacı kırana kadar akşam olur. Tarzan oldum yemin ediyorum ya.
Ölmedim, yaşıyorum. Ana. Yaşıyorum.
Ben de ne arıyor?
La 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 la.
Gençler Mete Game Mode'a geçmiş, elmas kılıç almış. O elmas kılıcı at bakayım aşağı. Lan! <clears throat>
Atmazsam ne olur yiyen?
Hocam elmas kılıç var.
Gel gel. Come on. Come on. Sen niye ölmedin?
Doğma sakın.
Sakın.
elli saat bir tane ağaç kırdık gençler.
Peki.
Mete sayesinde daha da uzun sürdü.
Çalıyor. Çalıyor. Abi bu ne?
Efendim. Ne? Bir saniye, onun adı ne?
Ee, hemen mob krem. Mob krem. Pardon.
Mob, mob çağ.
Şeye gelsene.
O çok değişik bir şey.
Şuna gelsene bir. Şuna gel. Şuna bas.
Modlardan herhalde.
Bas şuna. Ha. Şuna bas.
Evet.
Bak bunlar. Yukarı çık. Bunlar.
Tamam biliyorum. En sevdiğin var Lütbek.
Lütbek, lütbek.
Common büyük gelişi. Common.
Lütbek yapılmıyor arkadaşlar.
Evet.
Lütbek yapılmıyor. Yapılmıyor.
Yapılmıyor. Anladım abi.
He, ne olmuş?
Mete hazır mısın?
Niye?
Buna ağaç.
Toprak.
Sen yaptın mı bu arada e, kuru?
Yapacağım.
Tamam.
Ruk.
Öncelikle ağacımızı asker tıraşı yapıyoruz. Bir şey soracağım.
Ruk.
Bundan sarmaşığı kırınca geliyor. Ye.
Şuna bassana.
Bastım. Mete dört tane çubuktan yapılıyor. Bir tane yani çubuk yap efendim.
Abi. Abi abi.
Hı hı.
Görmüyor musun?
Evet. Onlar eklenen modlardan.
Köymüşüm ne?
Ama seninki Türkçe olduğu için. Sen makas yaz, makas.
Bu ne ya?
Makas yaz sen. Kar.
Bak.
As.
Az.
Gördün?
Benim şeyim yok.
Neyin?
Şeyim işte. Stick.
Tik çubuk.
Stick'im yok ben. Arkadaş.
Al üç tane verebildim. Ama sanırım bana geri geldi.
Stick'im arkadaş.
Ne yok.
Stick'im arkadaş.
Mete dört tane, beş tane kemik tozu bastım, büyümedi.
Ben kemik tozu basam.
Şimdi bakalım neler yapılabiliyor. Toprak yapılıyor on bir tane.
Hmm. Toprak yapabilir miyim?
Dur ben yaptım. dokuz tane yapraktan toprak yapılıyor.
Ben de yap. Ben de üç tane toprak yap.
Şöyle biraz odun yap, odun çevireyim. Şimdi Mete, Tinker Table diye bir şey var.
Tinker table.
Bunu yaptım. Art Builder var. Onu yaptım.
Ne biliyor musun onlar?
Bilmiyorum. Bu ne sieve?
Bilmediğin şey niye yapıyorsun?
Bize de şunu da yapacağım.
Abi koy. Toprak.
Çok güzel çubuk yaptım ya.
Koysana şunları.
Bekle dur. Şimdi bundan da yapacağım. Bunlar şimdi ne işe yarıyor? Bak şimdi bu, bunları buraya koyacağım Mete.
Bunu ilk ben yapacağım. Ne oluyor ki?
Tamam. Bu eleme to toprak koydun.
Aa, bu ne?
Le bakayım.
Toprağım gitti.
Ne çıktı ondan?
Bir dakika, hepsini yiyeceğim.
Şimdi buna bak. Oha! <coughs> Mete! Baksana.
Ye.
Blaze
Bana taş çıktı.
Blaze çubuğundan taş mı?
Çakı taşı.
Bu ne? Apple. Apple'dan ne yapılıyor?
Purple, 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 apple, apple, purple.
Pebble. Apple'dan kırık taş mı yapılıyor? Uuu, çok iyi. Şimdi başka neler var?
Veren mi? Bende üç tane daha var.
Cobblestone sapling.
Demir yapılıyor mu?
Cobblestone ağacı var.
Demir sapling demir.
Bunun için bence taş lazım önce.
Ha?
İşte bunda çok değişik şeyler var. Bunda ne var? Ya bunda kabza kılıç falan var.
Kabza mı?
Çok iyi. Mete bu arada sende kemik tozu var değil mi?
Bana taş. Ee, evet on iki tane.
Şuna bassana.
Tamam.
Bu arada ben bu topraklarımı elemeyeyim. Önce şöyle bir tane çıkayım buraya.
İki. Ben kıracağım.
İyi.
Az kalsın uçuğumdan düşürdüm.
Kim?
Bildiniz.
<laughs>
Yine sen dövermişiz.
Mete ben bütün topraklarımı eliyorum. Bir sürü şey çıktı.
Ne dedi?
Bak şimdi şeker kamışı çıktı. Bambu çıktı beş tane.
Hop hop hop.
altı yaprağım oldu. üç tane elmam var.
Bir, iki, şöyle geldi.
Bir tane kemik tozum var. yirmi altı da pepple'ım var.
Beş, altı.
Bunlardan iki tane kırık taş yaptım Mete.
Bana çarptı.
Tamam. Şimdi on altı tane yaprağım varsa bir tane daha toprak yapabilirim.
Çıksana oradan. Sana mı geldi bana mı?
Bana geldi kırık. Pepple'lar bana geldi.
Purple, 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 purple.
Bir şey diyeceğim Mete.
Bana herhalde angıt çıktı. Demir angıt.
Angıt mı? Ringot mı? Nugget mı? Bak bakayım.
Yok.
Pebble.
Ben purple, purple.
Atsana bana pebble'larını.
Ben taş yapacağım.
Al bunları da kullan. Kemik tozun var mı?
Evet.
Atar mısın?
İki tane taş yapabiliyorum.
Tamam, atar mısın kemik tozunu?
Bir saniye. Bana kim? At bana, at bana. Mete. Mete büyümez bu.
Boşu. Niye?
Üzerinde bir tane odun vardı. Hadi ağaç büyütme dansı.
Ben yani boşuna mı?
Dın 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 dın.
<laughs>
Help. Asker tıraşı zamanı. Efendim.
Lan ben düştüm.
Nereye düştü?
Boşluğa. Ben yokum.
Harbiden düşmüş.
Fell from space. Bana yaprak ver.
Kaç tane?
Hepsini.
Burada ben spawn point'imi şu ağacın tepesine çekmeyeceğim. Şuraya çekeceğim.
Bana yaprak ver.
Tamam vereceğim de.
Yaprak ver.
Sus artık.
Yok yok ya.
Al. kırk üç tane.
Ben yapacağım.
Şuna da kemik tozu basar mısın?
Ben de elli altı oldu.
Tamam, buna da kemik tozu basar mısın? Evet. Niye?
Şaka gitti hayatım.
<laughs>
Buna bastım ama.
Benim kurukum kırıldı ya. Gençler şimdi biz biraz daha e, toprak geldik. Buraya bambuları yerleştirdik. O da hala minik.
Arkadaşlar ben de beş tane taş var.
Tamam Mete ver onları şimdi.
Ne yapacağım?
<clears throat> Cobblestone ağacı yapacağım. Cobblestone sapling. Almak için vurdum. Bu arada bir tane de fazladan cobblestone. Şimdi böyle yaptım.
Sen baka girmişsin.
Ne vurdun?
Pardon.
Ya vurma!
Baktırmışsın, değilmişsin.
Aşağı düşecektim ama.
Ben toprakları eleyim mi elemeyeyim mi?
Bak şimdi bunu buraya ektim. Ve de elimde bir tane bone meal var. Yani kemik tozu. Buna verdim. O direkt büyüdü. Elimde kırılıyor.
Bu ne?
Mete hem odun veriyor hem kırık taş veriyor.
Ye.
Ya da çok iyi.
Bunlardan ama yaprağı yok.
Dur kırma kırma.
Yaprak.
Bildiğim kadarıyla o kendiliğinden düşecek.
Hmm, çok güzel. Bana yaprak ver.
Tamam dur toplayayım da veririm. Bu arada bu olay, sapling olayı çok iyiymiş ya.
Bence.
Değil mi? Değil mi kırıyorsun?
Ben önceden kırıyorum. Sende herhalde bug oluyor.
Yok, bu kendiliğinden kırılıyor. Çok iyi. Gençler bir tane sapling düştü. Aldım buraya koy tekrar. Evet bu arada şey bir tane cobblestone'la büyüyor.
Abi bana şey ver. Yaprak.
Bir saniye dur.
Kıracak mısın?
Evet iki tane bambuş oldu.
Ben de bunu kırayım.
Çık.
Yok, aşağı düşmesin. Alttan kırma.
Niye?
Ha, pardon. Buradan kır.
Tamam dur. Bana yaprak atar mısın?
Tamam. Ne toprak mı yapacaksın? Ben yaptım.
Nasıl?
Üç tane sen, iki de ben. Bir slime ball mu çıktı?
Evet, slime ball var.
Tamam.
Bende altı.
İyi. Altı tane mi var?
Evet.
Ben de iki.
Bende dokuz tane toprak var.
İyi, büyük söyleyince ne oluyor? Cüce. Ben aldım. <laughs> Sana kaç tane toprak var?
Dokuz.
<laughs> Ben kendime bir tane taş kılıç yapacağım. Dur dur. Bak, balta mı yapsam, kılıç mı yapsam?
Demir çıktı.
Hammer var Mete.
Hammer yapalım mı?
Stone hammer yapayım mı? Taştan.
Ben kendim yapacağım.
Ben yaptım bir tane.
Ben de kendim.
Torun çekici. <laughs>
Kaç vuruyor?
Şarjım mı azaldı? Zaten böyle ya, videonun yavaştan da sonuna gelelim. Gençler izledin.
Daha değil, biraz daha çekeyim ya. Biraz daha çekeyim.
Ya dur. Gençler videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kes sesini.
Bay bay.